Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 5 saniyelik bir intro yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada az önce bir tane bunun full yapımını anlattım ama arkadaşlar 10 dakika. Eğer bu videoya arkadaşlar çok boş yapmadan şöyle arkadaşlar size hemen hemen kısa kısa anlatacağım. Dediğim gibi video eğer lan 15 like gelirse arkadaşlar yapım videosunu açacağım. 10 dakika sürdü. Gerçekten güzel oldu. Siz de böyle Filmora üzerinden çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar tamam arkadaşlar bir de normalde Filmora bedava olunca ortada bir yazı çıkıyor. Bunu ücretsiz bir şekilde kaldırmaya da göstereceğim. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın böyle çok güzel bir şey yaptık. Arkadaşlar şimdi size kullandığım şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar buradan mesela arkadaşlar Tilts'a geldim. Bakın lower 3 bilmem ne falan filan. Buradan şunu seçtim. Lower third 3'yi seçtim arkadaşlar. Ondan sonra işte bunu kendim böyle bu arkadaşlar burada renkle ayarlayabiliyorsunuz. Bu normalde adı şuradaydı. Şu üstte çektim. Bakın tıklıyorsunuz, alta yapıyorsunuz. Ben bu sarıyı seçtim. Aynen bu sarı daha güzel. Buradan istediğinizi seçin. Şunu seçin, bunu seçin falan filan yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu seçtim. Abone ol yazdım falan. 62 yaptım. Şunu da isterseniz en küçüğü en düşüğü falan alabiliyorsunuz. 62 uygun. Okey dedik. Şimdi tamam. Burayı kilitledik ve kilitledik. Bu arada şunları yerine de ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın şunu sonra arkaya çok sade kalmasın diye böyle bir şey ekledim. Arkadaşlar şunu hemen anlatıyorum. Bakın efekte geldiğinizde arkadaşlar bakın. Normal burada bunu bulamıyorsunuz. Bakın şuraya bastınız yani fark etmez. Ondan sonra filter dediniz. Yani filtreler. Ondan sonra en altta stylize diye bir şey var. Ve bakın burada çok güzel şeyler var. Ve buradan Plexus Party seçtim arkadaşlar. Normalde bunu 20 saniye yapacaktım. 5 saniye düşürdüm. Neyse. Gördüğünüz gibi bakın böyle yaptım. Oy. Arkadaşlar şimdi geldik. Bu aslında bunda bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar. Burada arkadaşlar buradaki audio'da şarkılar bazıları yani genelde burada birazcık daha böyle yani bu şu tarz müzikler var. Ve ben buranın müziklerini hiç kullanmadım ama bu şarkılar telifsiz. Hoşunuza giden illa olur bu arada. Yani gerçekten güzel şarkılar da var burada. Hiç kullanmadım ama güzel şarkılar var telifsiz de. Bakın burada 64 tane 76 tane pardon şarkı var. Buradan arkadaşlar zaten bunu yapmak çok kolay arkadaşlar. Şarkıyı seçtim. Sonra arkadaşlar mesela size hatta şöyle göstereyim. Bakın. Şuraya yazdınız. Şöyle yaptınız.
Bakın. Sonra bakın şuradan kestim. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? Hatta size göstereyim. Şunu sildim. Sonra geldim buradan şunu şöyle yaptım. Şöyle hop. Ne yaptım? Şöyle tam 20 saniyeye kestim. Sonra del tuşunu, yani delete tuşuna bastım ve ha arkadaşlar şimdi geldik şu şeylere. Normalde bu düz bir şeydi. Arkadaşlar bakın şunu kapattığım zaman okey dedim, bakın. Şöyle şöyle düz bir şey oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama bunu isterseniz de şöyle Stabilization falan seçip buradan böyle şunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu kullanmayacağım çünkü bakın çok garip bir şey oluyor. O garip bir şeyler oluyor. Ben bunu düz yapmaya karar verdim. Şöyle. Zaten şu da aynen böyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu dediğim gibi çok uzun tutmak istemiyorum. Kısa tutacağım, kısa tutacağım. O video 10 dakika olmuş. Bu da 5 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu videolar hemen böyle sürüyor. Bu kadar uzun sürüyor. Hiç bilmiyorum neden. Bu videoyu hiç montaj yapmayacağım. <laughs> Dedim ya, üşendim çünkü şu an neyi olduğunu bilmiyorum ama dediğim gibi arkadaşlar bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi çok bu arada arkadaşlar çok kısa bir şey unutmuşum arkadaşlar. Bakın şimdi dosyamızı yaptık. Heyecanla unutmuşum. Bakın bunları yaptık. Bu arada maalesef yine montajlayacağız ama neyse. Bunları yaptık falan filan, anlattık hepsini. Sonra arkadaşlar export'a tıklıyorsunuz. Buradan intro yazın arkadaşlar. Yani istediğiniz yazın işte. Ve arkadaşlar save the out. Gördüğünüz gibi bakın. Bu nereye kaydedilsin? Ve arkadaşlar şimdi size başka bir şey daha göstereceğim. Intro dedim, export dedim. Bakın burada diyor ki 13, bakın çok bak. 5 saniyelik şeyi hemen burada. Arkadaşlar sonra buradan find target deyin. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bakın burada videomuz, yani yaptığımız intromuz burada gözüküyor. Arkadaşlar buradaki yandaki siyahlıkları çok şey yapmayın arkadaşlar. Yandaki siyahlar. Çünkü bu şey olduğu için böyle oluyor.
Dediğim gibi arkadaşlar, yandaki siyahlıklar olmasını istemiyorsanız şunu 1.2 yapın. Tekrar export diyelim. Şöyle sağ sağ.